Burası Hasan Paşa Camisi. Burası da yanılmıyorsam Osmanlı döneminde yapılmış önemli bir tarihi miras. Burada aynı şekilde ispiralle dersler açılmış. Görüldüğü gibi sıfır derz özelliğini kaybetmiş burada. Ayrıca duvarların tamamına ispiral uygulanmış. Şimdi bu tür uygulamalar tarihi yapıların bütün kimliğini, süliyetini değiştirmektedir. Geçmiş dönemlerde el taraklarıyla yonulmuş taşlardan yapılmıştır. Urfa'da o geleneği kaybetti. Fakat yapılarda o geleneğin izleri mevcut. Şimdi bu gelenek tarzında yapılmış yapılara ispiral vurulduğunda yapı bütün özelliğini kaybediyor aslında. Yani sanat değeri anlamındaki özelliğini kaybediyor. Burada yapılmış olan müdahale aslında yapının orijinalliğini bozan bir uygulama olmuştur. Özellikle mesela şu üst tarafta silme tabir ettiğimiz kısımlar var. Silmeli kornişler var mesela, motiflerin işlenmiş olduğu yüzeyler. Şimdi oralarda kavisli yüzeyler var. Fitilli yüzeyler var. Kavisli, yuvarlak yüzeyler var. Şimdi buraları da ispiralle almışlar. Yakından bakıldığında bu silmeli kornişlerin bütün özelliğini kaybettiğini göreceksiniz. Şimdi bunlar tescilli yapılar. Tescilli yapı demek buradaki her bir yapı unsurunun ayrı ayrı tescil edilmesi, her bir taşın ayrı ayrı korunması anlamına gelmektedir. Ama tescili bulunan, her bir taşı ayrı ayrı tescillenmiş olan bu yapılar şu anda niteliğini kaybetmiş durumda. Restorasyon adı altında yapılan bu hatalı uygulamalarla ilgili toplumu bilgilendirmek, aynı zamanda da bu konuda yetkilileri göreve davet etmek gerekiyor. Ben yapıları dışarıdan gözlemlemekle birlikte içeride yapılan müdahaleleri de anlayabilmek için Vakıflar Bölge Müdürlüğü'ne dilekçe verdim. Dilekçeme dönüş yapılmadı. Dün itibariyle geldim, yapıları içeriden incelemek istedim. Tabii doğal olarak buradaki şantiye görevlileri içeriye girmek yasak diye beni de içeri almadılar. Ancak içeride yapılan uygulamalar da özellikle restorasyon ve güçlendirme adı altında yapılacak uygulamalar da sağlıklı değil. Çünkü dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla büyük hatalar işleniyor. Yani Urfa mimarisine, Urfa'daki yapılara uygun olmayan birçok uygulama yapılıyor. Özel yasalar var mesela. Özel yasalar bakımından da bakıldığında burada aslında yapıyı tahrip eden durumlar olduğu için aslında suç işlenme durumuyla karşı karşıyayız. Yani tarihi eserlere karşı kamu kurumları ve yüklenici firmalar tarafından suç işlenmiş durumda. Burada tabela görülüyor. Tabelada Kültür ve Turizm Bakanlığı Vakıflar Genel Müdürlüğü işin ismi yazıyor. Hasan Paşa Camii ve eski Sefalı Camii projelerin hazırlanması, restorasyonu güçlendirmesi. Kontrollük teşkilatı olarak Vakıflar Genel Müdürlüğü Sanat Eserleri Yapısı Daire Başkanlığı, yüklenici firma Adamak Restorasyon, Sanayi ve Ticaret. Şimdi sözleşme tarihi yazıyor. Ama onun dışında işin süresiyle ilgili herhangi bir bilgi yok. Ayrıca işin ihale bedeliyle ilgili bilgi yok. Çünkü bunların bedelleri tespit edilmeden ihaleye çıkılmış. Yani bir bakıma burada çok büyük keyfiyetler söz konusu. Şu revak kısımlarında, şu kemerli kısımlarda tamamen ispiral uygulanmış. Ve yapının bütün dokusu, orijinal dokusu yok edilmiş durumda şu anda. Normalde bunlar bir daha geri dönüşü olmayan, telafisi mümkün olmayacak hatalar. Şimdi burada bir de değişik malzemeler var. Mesela şu karşıda pomza tabir ettiğimiz malzeme var. Burada hidrolik kireç. Şurada da çimento, Portland çimento bulunuyor. Muhtemelen burada güçlendirme yapılacak. Zeminle ilgili durumlara müdahale edilecek. Bunların da çok sağlıklı olduğunu tahmin etmiyorum. Tarafıma da izin verilmediği için içeride inceleme yapamıyorum. Bu konuda girişimlerim devam edecek.